Pense tutan bu eller şaltere de uzanır.
Pense tutan bu eller şartele de uzanır. Pense tutan bu eller şartele de uzanır. Mücadelemiz ilk günkü kararlılığıyla devam ediyor. İlk gün de söylemiştik, bugün de söylüyoruz. Bizi daha fazla görmezden gelemezsiniz. Oturup kapalı kapılar ardında çeşitli görüşmeler yaptığınızı söylüyorsunuz. Ama asıl sorunu yaşayanlar, sorunu yaşayan enerji işçileri buradayken nerede olduğunu bilmediğimiz çeşitli görüşmeler yapıp en kısa süre içerisinde bu görüşmelerin sonucunu bildireceğinizi sağda solda söylüyorsunuz. Ama unuttuğunuz bir tane bir şey var. Burada çalışan Fırat Aksa enerji işçileri ilk günkü söylediği sözü bugün de söylüyor. Biz diyoruz ki çalışırken ölmek istemiyoruz diyoruz. İnsanca yaşayabilecek bir ücret istiyoruz diyoruz. Taleplerimiz diyoruz açık ve net. Daha önce nasıl ilettiysek bugün de iletiyoruz. Bu sorunu daha fazla görmezden gelemezsiniz. Çünkü buradaki enerji işçileri sizin o koltuklarınızda rahat oturmanıza izin vermeyecek. Biz biliyoruz. Biz biliyoruz ki bu mücadeleyi kazananlar buradaki Fırat Aksa enerji işçileri olacak.